Herkese merhaba. Adana Kültür Sanat Hesabı Sadık Ezici ben. Şu an Gündoğdu Koleji'ndeyiz. Onun içerisindeki galerideyiz. Çok sevgili Alperen Bilgili ile beraberiz.
Teşekkürler.
Nasılsın öncelikle?
Teşekkür ederim, sağ olasın. Sen nasılsın?
Çok iyi, teşekkür ederim. Seninle tanıştım, çok mutluyum.
Eyvallah, eksik olmayasın, ben de.
Çok kıymetli bir insansın.
Eksik olma, sağ olasın.
İnşallah konuştukça daha derinden seni tanımak isterim. Detaylı.
İnşallah elimden geldiği kadar. Çok konuşmayı seven biriyim zaten.
Evet.
<laughs>
Evet, evet. Nedir hikayen? Merak ediyorum açıkçası. Alperen Bilgili nasıl, fotoğrafçılığı nasıl başladı?
Vallahi bu konuya nasıl girsem bilmiyorum. Vallahi açıkçası şöyle anlatayım. Yıllarca üniversite bittikten sonra kurumsal şirketlerde çalışıp çok az ücretler alıp sonra artık sevdiğim bir hobiden veya sevdiğim bir işten para kazanma derdine düştük.
Hı hı.
2-3 yıl önce, çok detaylı anlatmayayım burayı ama 2-3 yıl önce özel kurumsal şirketlerden istifa edip artık ayrılıp fotoğraf çekerek para kazanmaya çalıştık ve bu reklamlar, katalog fotoğrafları, tanıtım filmleri gibi şirketler, holdingler, firmalar, kafeler, lokantalar, her şey var bunun içinde. Firmalara bu işleri yaptık.
Hı hı.
Ama işin özü, yani bu sergiden bahsedecek olursak 10-15 yıllık bir birikim var ve bunların hepsi doğa fotoğrafı. Doğa fotoğraflarının hiçbirini bir maddi kaygı için veya bir kazanç elde etmek için yapmadım. Yani hiçbir kuşu veya hiçbir böceği para kazanacağım diye çekmedim.
Evet. Evet.
Bugüne kadar çektiğim tüm fotoğrafları Gökhan Bey'in de sayesinde ve bazı büyüklerim sayesinde insanların karşısına çıkarttık.
Evet.
Bir kazanç elde etmek için değil, tekrar söylüyorum bunu. Ama ne oldu? Büyüklerim sayesinde Adana'da bilinmeyen yerlerin de olduğunu, Adana'da çok ciddi bir göç, kuş göçünün olduğu ve bu göç eden kuşların çoğunun uğrak yerinin Adana, Akyatan, Lagün, Yumurtalık, Dalyan ve bizim deniz kenarlarımızın olduğunu <clears throat> insanlara göstermiş olduk.
Hı hı. Evet. Çok güzel.
Ne oldu? Arkeoloji Müzesi gibi çok değerli bir müze içerisinde bu sergi başladı. Sergiyi sonra buraya taşıdık, burada devam ediyoruz. Bununla ilgili bir e-kitap çıktı, kitap yayınlandı. Şimdi belgesel çekilecek bununla alakalı.
Çok güzel.
Buradaki aslında tek amacımız şu: ağırlıklı olarak bilinçlenen çocuklara, insanlara Adana'nın doğasının ne kadar büyük, ne kadar el değmemiş olduğunu göstermek.
Ne kadar bakir. Evet.
Aynen öyle abi. Çok bakir bir bölgede yaşıyoruz ve inşallah hep böyle kalır. Olabildiğince insanlar gelmesin istiyorum. Hep bunu diyorum.
Evet. Kamera arkasında biraz konuştuk.
Aynen.
Çok da bilinsin istemiyorsun açıkçası.
Bana çok kızan var, çok küsen var, çok arkadaşım bana tavır almış durumda bunun için. Çünkü bunu denedik yani, birebir denedik. Gittiğim bir yere konum koyduk. İşte bakın arkadaşlar, burası bilmem ne kalesi veya bilmem ne şelalesi dediğimizde bir daha oraya gittiğimizde her tarafın rezil çöp yığını olduğunu gördük. Yani Artık çöpü de geçtim.
Evet, maalesef.
Çöp, alkol, uyuşturucu bunlar bir yere kadar.
Hı hı.
Ama insanlar artık oraya abuse etmeye geliyor, mahvetmeye geliyor. Yani doğayı kullanmaya değil de ne oluyor?
Evet.
Bu olursa bu hayvanlar gelmemeye başlıyor. Gelse bile uzağa kaçıyor, yaklaşmıyor.
Hı hı.
Lagünlerde avcılık, deli gibi avcılık var. Her gün birilerini yakalatıyoruz ama yani uslanmıyor ki insanlar. Flamingo var, dibimize kadar geliyorlardı. 5 sene önce ben flamingoyu 2 metreden çekiyordum. Şimdi 25 metreye gittiler. Gelmiyorlar hayvanlar. Niye?
Evet.
Çünkü insanların attığı çöplerden, attığı kurşunlardan dolayı gelmiyorlar.
Avcılık az önce konuştuk. Açıkçası sorularımdan bir tanesi olacaktı ama madem konusu geldi, şu an bahsedelim.
Hı hı.
Sanıyorum bir doğa fotoğrafçısı için yaşayabileceği en büyük sıkıntılardan bir tanesi de avcıların sana yaşattığı sıkıntılar.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani şöyle oluyor.
Doğal yaşama verdiği zararlar tabii en başta.
Ya bunu illa hayvanı öldürmek için sıkması gerekmiyor. Yani çok şahit oluyorum ben buna. Bir kuş çekmek için o kuşun hangi mevsimde geldiği, nerelerde sığındığı, kendini koruduğu, çocuklarını, yavrularını büyüttüğü ve avlandığı alanlar diye kendimi geliştirip öğrenip sonra oraya çekim yapmaya gidiyorum. İmkansız aynı gün çekmek o kuşu belki. Belki haftalar sonra bulabiliyorsunuz. Ama ne oluyor? Siz pusuya yatıyorsunuz, saatlerce sabır gösteriyorsunuz, hayvanın tabiatı bozulmasın diye uğraşıyorsunuz.
Evet.
Arka taraftan bir tanesi tüfek sıkıyor ta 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 ta.
Evet.
Ne oluyor? Kuş kaçıyor, gelmiyor. Öldürmese bile. Ama öldürdüğünde zaten hiç gelmiyor bir daha.
Evet.
Veyahut çok uzağa kaçıyor gidiyor.
Hı hı.
Tek amacımız onlar fantazi yapmasın. Avcılık asla spor değil.
Değil.
Asla değil abi.
Evet.
Kesinlikle ticari bir kaygı değil.
Bu sabahki paylaşımın vardı yine. Decathlon'da sanıyorum avcılık diye bir bölüm var.
Aynen öyle.
Ona ithafen böyle bir göndermede bulunmuştun.
Maalesef. Decathlon'un yaptığı en büyük bence adilik bu değil. Bir önceki yayını ben yapmadım. Çünkü orada arkadaşlarım var çalışan. Ayıp olmasın diye yapmadım ama yakında onu yapacağız, göreceksiniz.
Evet.
Bir reklam var, tanıtım reklamı ve burada göç eden hayvanları avlamak için bir şapka üretmişler ve bunu yazmışlar. Yani şapkanın amacı göç eden kuşları avlama şapkası.
Wow.
Böyle bir şapka olamaz. Yani sen hayvanı avlamak şapka yapamazsın. Abi 50 yıl önce olsaydı veya 100 yıl önce olsaydı evet aç kaldık, öldürelim, yiyelim bir geyiği.
Hı hı.
Bir yere kadar ama bu.
Evet.
Şu anda herkesin elinde buzdolabı var, kasap var, paran yoksa yardım kuruluşları var.
Kaldı ki flamingoyu öldürüp nasıl karnını doyuracaksın diye bir durum yok zaten.
Heh, yenmez. Yenmez o hayvan.
Evet.
Yiyemezsin ki flamingoyu zaten yani.
Evet, evet.
Ama ne oldu? Zengin arkadaşlarımız birazcık burjuva olduğunu düşündüğümüz ve fantazi olarak yapanlar. 3-5 kuruş mermi alıp sıkmakla bir şey yaptığını zanneden arkadaşlar o hayvanları korkutuyor ve kaçırıyor.
Evet.
Öldürmekten bahsetmiyorum. Bakın öldürmek zaten hep var, öldürüyorlar.
Hı hı.
Ama bunun bir yasal yolu var normalde. Adam yurt dışından avcılık belgesi almış, Türkiye'ye avlanmaya geliyor. Çünkü o ülkede avlamak yasak.
Yasak ama bize serbest. Evet.
Serbest. Şu an Samandağ dediğimiz bir yer var, Milyah diye. Devamlı gidiyoruz Samandağ'ına. Orada Emin diye bir arkadaşımız var, Bird Dedektif. Adam oraya resmen nöbet kulübesi kurmuş durumda. Yani avcıları yakalatıyor devamlı. Moloz yığınlarını yakalatıyor. Ama oranın halkı maalesef mahvetmiş durumda orayı. Biz gidip kontrol ettik, çekim yaptık, haber yaptık orayı.
Evet.
Şu an yavaş yavaş toparlanıyor.
Avcılık ve bu moloz yığınları olmasa orası şu an cennet.
Hı hı.
Tüm kuşların göç ettiği son nokta orası. Adana'da orası.
Evet.
Buradan gidiyor Afrika'ya.
Evet.
Ama artık oraya uğramayacaklar gibi görünüyordu. Ama sağ olsun benimden daha duyarlı arkadaşlarım şu anda nöbet tutuyorlar orada ve işler değişmeye başladı yavaş yavaş.
Evet. Bu sergi 100. yıl, Adana'nın 100. yılına, daha doğrusu 100.
Kesinlikle.
yılı için hazırlanan bir sergiydi. Senin emek emek çekimlerinden oluşan.
Evet.
Gündoğdu'nun vakıf olarak sanıyorum bir desteği oldu.
Evet, vakıf. Şöyle gelişti olay.
Ne düşünüyorsun bu konuda? Hı hı.
Gökhan Bey beni çağırdığında bu konuyu konuştuğumuzda ben Adana ile ilgili çok fazla fotoğraf sunamayacağımı, yani var olanlar var zaten, Taş Köprü, işte Varda Köprüsü veya diğerler var ama ben doğa fotoğrafçısıyım Gökhan Bey, hani işe yarar mı dediğimizde valiliğe sunum yaptığımızda valilik çok hoşuna gitti. Çünkü evet, aynen öyle.
Daha önce yapılmamış bir şeydi tabii ki.
Bir kerkines kuşu, bir kızılgerdan veya işte bir saka kuşunu çok yakından görmemiş insanlar.
Evet. Ben de senin sayende açıkçası burada, evet, yakından görme fırsatım olmuş oldu.
Ama <laughs> eyvallah. Yani zaten Vali Bey'in dikkatini çeken bu oldu. Adana'da bir bukalemun mu yaşıyor? Adana'da bir kerkines kuşu mu var? Veya işte Adana'da bir sığırcık mı var? Yani Türkiye dünyanın en küçük kuşlardan bir tanesidir. Kuyruk sallayan veya dik kuyruklu deriz. Bunların hiçbirinin varlığının haberi yokmuş kimsenin.
Hmm.
Ben bunları yıllardır çekiyorum ve bunlar şu anda Vali Bey'in de Gökhan Bey'in de destekleriyle tüm Adana'ya yayılmış durumda. Ama işin güzel tarafı çocuklar geliyor buraya. Hiç bilmeyen çocuklar şu an bilgileniyor.
Evet.
Haftaya bir söyleşi yapacağız. Bu söyleşi esnasında soru cevap olarak bugün de yaptık biraz. Gördüm ki çocuklar çok meraklı, çok bilgisiz bu konuda. Sadece çizgi filmlerde görmüşler bu hayvanları.
Hı hı.
Angry Birds diye bir oyunda görmüş. Halbuki oradaki oyundaki kuşların hepsi bunlar bu arada.
Evet, evet.
Birebir aynıları yani gerçekten. Ne oldu?
Sadece orada karikatürize edilmiş tabii. Daha şişman veya daha küçük.
Aynen öyle. Hatta bazıları karikatüre bile değil yani. Hangisi örnek vereyim, bir tane var mesela, birebir aynısını görebilirsin yani. Saka kuşu da var orada.
Evet.
Aynısını yapmış adam sakanın orada yani. En kızgın kuşlardan bir tanesidir bu arada. Beni en mutlu eden şey çocukların bilinçli halde büyümeleri. Telefonla online bakmaktansa gerçeğini görüyorlar. Ve bizim ikinci hedefimiz bu çocukları bu alanlara götürüp bu alanlara birer tane makine verip dürbün verip aynen öyle.
Çekim noktalarında birebir belki çekim yaptırmak lazım.
Bunu yurt dışında aynen öyle yapacağız.
Evet.
Hatta Fujifilm bununla ilgili bizim yanımızda olacak. Fujifilm parasız makine verecek bize.
Destek oluyor. Çok güzel.
Atıyorum 10-20 tane makineyle beraber çocuklarla sahaya gideceğiz, kırsala. Bunu şu an Türkiye'de, İstanbul'da, Ankara'da ve yurt dışında bir sürü yapan var. Ama Adana'da bunu yapan yok. Bir grup öğrenciyi, bilinçli bir öğrenciyi alıp al fotoğraf makinesini, al dürbünü, beraber gözlem yapıp kuşları gözlemleyip sonra fotoğraflayıp arşivimize katacağız.
Hı hı. Çok güzel.
Çocuklara bunu aşılamak istiyoruz. Yapacağız.
Mükemmel.
Bu kesin hedefimizde bu var şu anda yani.
Evet, çok güzel. Pekala yaban hayatında sonuçta yaban hayatı fotoğrafçılığı diye bir şey var.
Hı hı.
Bunun devamında da sen çok spesifik kuşlara yoğunlaşmışsın anladığım kadarıyla.
Hı hı hı. Son zamanlarda.
Hani başka hayvanları da çekiyorsun.
Hı hı.
Hani hatalı söylüyorsam düzeltebilirsin.
Estağfurullah, doğru doğru.
Daha çok kuş gördüğüm için. Neden kuşlara yoğunlaştın? Kuş aşkı nereden geliyor diyeyim?
Ya şöyle, <clears throat> bir sebebi aslında var diyemem ama bir 10-15 yıllık doğa fotoğrafçılığı hayatımda yılan gördüm, tilki, domuz, çakal, bunları dibime kadar geldikleri de oldu. Bazılarının fotoğraflarını çekebildim. Zamanım yetti veya imkanım yetti. Bazılarını çekemedim. Ama kuşlar aralarındaki bence en masum, en özgür, hatta çoğu yerde özgürlük olarak anılan hayvanlar.
Tabii.
Ve işin daha da güzel tarafı bence en renkli onlar. Ya rengarenkler.
Müthiş.
Her birinin göz bebeği aynen öyle.
Gökkuşağının her rengi var herhalde içerisinde.
Ya aralarında bazı en yırtıcı olduğunu düşündüğüm kuşlar en renklileri.
Barındırıyorlar. Hı hı.
En basiti orada şu an kamera görünmüyor ama mavi ve kahverengi olan bir kuş var orada.
Evet, belki çekmeyecek şu an.
En yırtıcılardan bir tanesidir yani. En renkli olan en yırtıcı. Hayvan deli gibi yılan yer, fare yer ama sanki bir evcil kuş gibi görünüyor.
Etçil. Etçil.
Evcil, kesin etçil bir kuş abi.
Evet. Dediğin gibi.
Ya işin özü şu. Doğada fotoğraf çekerken örümcek, kelebek, işte yılan, bunları hep makro çektim. Yakın çekimler yapmaya çalıştım.
Hı hı.
Ama bir gün bir yerden sonra kuşların sonu olmadığını fark ettim. Yani kertenkelenin 5 cinsi var, köpeğin 6 cinsi var, kurdun 10 cinsi var ama kuşun bitmiyor abi. Yani ben şu anda 160-200 yakın bir kuş türü çekmişim yaklaşık.
Bitmiyor.
Bunların yarısı Afrika'dan buraya gelenler, yarısı yaşayanlar. Bir araştırdım ki şu an 500 yakın tür varmış ve hala 300 tane tür çekebilecek durumdayım.
Aa.
Yani bitmiyor. <laughs>
Bize göçle gelenleri tabii çekebiliyorsunuz. Dünyanın başka noktalarında farklı iklimlerde yaşayan kuşlar da var.
Aynen öyle. İkinci amacım Afrika zaten.
Gidip, evet oraya gidip sanıyorum evet.
Aynen. Net Afrika'ya gidip orada bir ay iki ay kalıp oradakileri çekmek istiyorum.
Evet.
Çünkü bunları orada da göreceğim. İşin güzel tarafı, tepeli toygar diye bir kuş var mesela.
Hı hı.
Burada iki tane var ama Afrika'da 10 tane var. Tepesi kırmızı olanı var, pembe olanı var. Aynısının nasıl bize zenci, beyaz tenli erkek, beyaz tenli, siyah tenli insanlar var. Onlarda da aynıları varmış meğersem.
Evet. Hı hı.
Gidip oraya onları da görmek istiyorum. Aylarca kalmak istiyorum ama bakalım, iki tane çocuk var. <laughs> Zaman ve gücümüz yettikçe onları götürürüm inşallah yani diye düşünüyorum.
<laughs> Doğru, bu arada evlisin, iki tane çocuğun var. Evet. Pekala oraya mesela gelelim. Hani iş yaşamı ve ev yaşamını nasıl dengeleyebiliyorsun? Çünkü yine kamera arkasında sohbetimizde <laughs> yeri geliyor günlerce doğada kaldığım oluyor veya işte kendimi kaybediyorum.
Kalıyorum.
Doğanın içerisine giriyorum.
Kayboluyorum bazen.
Akut'un beni kurtardığı oldu falan gibi hani <laughs> helikopterle beni aldılar dedin. Hani eşin bu kısmı nasıl kotarıyor?
Jandarmanın kurtardığı oldu.
İşte
Tek bir cümleyle soracağım bunu. Eşim.
evet. En büyük destekçim şeklinde.
En büyük eşim.
<laughs>
Her zaman en büyük destekçim. Maddi manevi bir şeyim olmadığı zaman, fiziksel olarak yapamadığım zaman veya psikolojik yapamadığım zaman her zaman eşim abi.
Hı hı.
Öyle bir eşe sahip olmasaydım asla ve asla, net konuşuyorum, bunların hiçbiri olmazdı yani.
Çok zor gerçekten. Çok zor bir yaşamın var yani, evet. Evet.
Ama artık öyle bir hal aldı ki ben eşimle 20 yıldır birlikteyim, 10 yıldır evliyim, 15 yıldır birlikteyiz. Artık şey haline aldı yani eşim artık al çadırında git diyor. Yani hani biliyor ruhsal durumumu. Yani bu pavyona gidersin, meyhaneye gidersin, sokağa çıkarsın, rock bara gidersin gibi bir şey düşün yani. Benim için orası bir mekan artık, eğlence mekanı gibi düşün.
Hı hı.
Kafa dağıtmak için düşün. Bir kuşu ben bazen bir hafta çekiliyorum, bir hafta pusuya yatıyorum orada. Çadır pusu, çadır pusu. O alanda gidip geliyorum ki Kokumu yaymamak, kuşlara fazla görünmemek veya hayvanlara görünmemek için yapıyorum bunu.
Evet.
Ama eşimin sabrı olmasa asla bunların hiçbiri olmaz. Çünkü eve yeniden döndüğümde buraya kadar çamur, her yerim pislik içinde. Aslında pislik demek yanlış olur. Mikrop değil çünkü hiçbir onların.
Tabii ki, tabii ki.
Asla mikrop değiller. Geldiğinde beni kabul ediyor eşim hala. <laughs> Ama eve alkollü gelmek de var. Başka şekilde gelmek de var. Ben öyle geliyorum. Eşim sayesinde ya. Tek cümlesi bu.
Evet.
Kamera arkasında konuştuklarımız da yani bunun cabası. Ticari olarak yaptığım bir işim de var. Gene bu işi yapıyorum. Fotoğrafçılık ve videografi. Reklam tanıtım filmleri bilmem ne bunlar hep oluyor. Ama bu hep doğanın dışında kalan zamanlarda.
Evet.
Daha çok doğa. %70 doğaysa %30 iş. Ucu ucuna yetiniyor. Çok paraya ihtiyacım yok. Kazanmıyorum da. Ucu ucuna yetiyor. Ama yettiği kadar da benzinim, yiyeceğim, içeceğim, evime yettiği kadar eşim de çalışıyor. Yetmediği kadar zamanda da ticari olarak Adana'da devam ediyorum.
Sevmeden yapılacak bir şey değil zaten. Tutkun ve sevgin, aşırı sevginden kaynaklı da zaten anladığım kadarıyla hem yorulduğunu da hissetmiyorsun.
Asla. Kesinlikle. Asla.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani bir spor salonuna giden arkadaşımla kıyaslıyorum bazen kendimi. Spor salonuna gidiyor arkadaş, hikaye atıyor. İşte 20 bin adım attım, 35 bin adım attım diyor. Ben en son gittiğimde bir kuş çekeceğim diye eve geldim, 60 bin adım atmışım. Yani asla spor değil, <laughs> düz yola değil, çamur, bataklık, dağa çıkıp iniyorum falan.
Wow. Tabii ki engebeli arazi.
Aynen spor salonu yapılanın 10 katı falan belki bir şey yapıyorum, efor sarf ediyorum. Günde 5 öğün yemek yiyen biriyim. Ay, görüyorsunuz zayıflığımı.
Evet, evet, evet.
Tamamen bunların yüzünden. Sevmeyen biri asla yapamaz abi bu işi.
Evet.
Bir kere korkuyorlar yani. Ya şunu söyleyeyim, kesinlikle hiçbir yabani hayvan hiçbir insana saldırmaz abi. Dünyada öyle bir şey yok yani. Kuyruğuna basmazsan, onun alanına girmezsen, yaşam alanına asla sana saldırmaz ki ben kurtlarla göz göze geldim yani defalarca. Saldırmıyor, kaçıyor senden hayvan. Çok korkuyor senden.
Yıllarca bizi köpek balıklarından korkutmaları gibi düşünebiliriz.
Köpek balığı asla saldırmaz insana. Öyle bir şey dünyada yok yani.
Değil mi? Aslında öyle bir dünya yok.
<laughs> Filmler abi, filmler.
Ama filmlerde bize işte onunla karşı karşıya kalırsanız direkt sizi işte parçalar şeklinde.
Aynen. Tam tersi kaçar aslında hayvan senden yani.
Değil mi?
<laughs>
Evet. Pekala, güzel bir sohbetti.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Teşekkür ederiz. Sağ ol. Burada bizimle beraber oldun, benimle beraber oldun.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah başka bir serginde, başka bir organizasyonda yine beraber oluruz.
İnşallah. Teşekkür ederim. Daha güzel projeler inşallah diyoruz.
Evet, inşallah.
<laughs> Çok sağ ol.
Ben çok memnun oldum. Kendine çok iyi bak.
Sen de eline koluna sağlık. Teşekkür ederiz.